Merhaba arkadaşlar, Eltilerin Mutfağı kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 3-2-1 poğaça yapacağız. Çok pratik bir tarif. 1 su bardağı sıvı yağ, 2 su bardağı yoğurt, 3 paket kabartma tozu. Alabildiğince un ekleyeceğim. Kontrollü bir şekilde unumu eklemeye başlıyorum. Hem az malzemeli hem de puf puf bir poğaça oluyor bu. Elime yapışmayan bir hamur elde edene kadar un eklemeye devam edeceğim. Hamurum hazır. Gördüğünüz gibi elime yapışmıyor. Üzerine biraz un serpip 15-20 dakika kadar dinlendireceğim. Hamurum dinlendi, hazır. Daha önceden hazırladığım lorlu maydanozlu iç harcım var. Sizler daha farklı deneyebilirsiniz isterseniz. Elimin içinde azıcık açıp içine hazırladığım harcımı koyuyorum. Daha sonra galeta ununa batırıyorum. Ben lorlu tercih ettim. Sizler kaşarlı, patatesli, nasıl isterseniz öyle tercih edebilirsiniz damak zevkinize göre. Hamurum bitene kadar aynı işlemi uygulamaya devam edeceğim. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyoruz. Hem pratik hem de bereketli bir tarif. Kalabalık misafirlerinizde kolaylıkla tercih edebilirsiniz. Birinci tepsim bitmek üzere. Yapması da çok keyifli ayrıca.
Birinci tepsim bitti. Daha önceden ısıtmış olduğum 180 derece fırında kontrollü olarak pişireceğim. Onlar pişerken ben de ikinci tepsime geçiyorum. Aynı işlemi burada da uygulayacağım. Hamurum bitene kadar. Hamurumun bu kadar yumuşak olması piştikten sonra da poğaçamın bu kadar puf puf olmasını sağlayacak. İkinci tepsim de bitmek üzere. Evet, ikinci tepsim de hazır. Pişirdiğim ilk tepsim. Nar gibi kızardılar. Gördüğünüz gibi puf puf. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyoruz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz.